Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında bütün tavuk yapıyoruz. Sos malzemelerimi söylüyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik, iki tane diş sarımsak, bir çay bardağı sıvı yağ, bir kaşık limon suyu. İ-, e, istediğiniz kadar soğan, patates, havuç ve bir bütün tavuk. Sosumuzu yapmaya geçiyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bütün malzemelerimizi döküyoruz ve harmanlıyoruz hepsini. Bir yemek kaşığı limon suyumuzu katıyoruz. Bütün malzememizi bu şekil karıştırıyoruz, hepsini harmanlıyoruz. Arkadaşlar, tavuğumuzun şu kanat uçlarını kesiyoruz onları öncelikle. İkisini de. Tavuğumuzu şu şekil kemiğini kırıyoruz. Şöyle çizik atıyoruz derisine. Sosun içine güzelce geçmesi için çizik atıyoruz her yerine böyle. Ve tavuğumuzu tavuğumuzu borcama aldık ve her yerini sosluyoruz.
Arkadaşlar, şöyle iç kısmına da elinizle her yerine sürün ki lezzetli olsun. Gördüğünüz gibi tavuğumuzun her yerine sosladık. Şöyle kalan sosumuza da soğanımızı, patatesimizi ekliyoruz. Şöyle kalan soğanlarımızı biraz tavuğumuzun içine lezzet versin diye koyuyoruz içine. Tavuğumuz fırına gitmeye hazır. Tavuğumuzu iki yüz derecede ısıttığımız fırına koyuyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Yaklaşık bir saat on dakikada fırında pişirdik. Ben yanına pirinç pilavı yaptım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.